Pardon, rahatsız etmiyorum umarım. Merhaba. Bazen ben de insanlardan kaçmak istiyorum. Böyle nefes alamayacakmış gibi oluyorum. Sonra buraya gelip rahatlıyorum. Burası rahatlatıyor insanı. Ama sıcak bir kahvenin halledemeyeceği hiçbir şey yok. Bir dene istersen. Aslına bakarsan sadece sakinleştiriyor, iyi geliyor.
Mucize kahvede diyorsun yani.
Yani mucize deyip hedefi çok yükseltme tabii sen yine de. Ama buraya gelip alman gerekiyor. Çünkü benim yükseklik korkum var, ben oraya gelemem.
<laughs> Yani benim için getirmedin sanırım.
Dürüst olayım, hayır. Aslında bir arkadaşımla buluşacaktım ama sağ olsun ekti beni. Sen de keyfinden çıkmadın herhalde çatıya. Yani belli bazı şeyler ters gitmiş. Bak şuradaki binayı görüyor musun? Orada eskiden büyük bir hamam varmış, biliyor musun? Şurada da karakol binası. Yani bir depremde ikisi de yıkılmış. Tabii insan sürekli buraya çıkınca bilgi dağarcığı genişliyor. Bak şurada da kuşların yuvası var. Büyük bir aile bunlar. Ben yılın belli zamanları geliyorum. Yavruların seslerini dinliyorum. Her seferinde uçmayı öğretip postalıyorlar gökyüzüne. Defne ben.
Melis.
Memnun oldum Melis. Daha iyisin değil mi?
Evet. Ama merak etme. Kendimi öldürmek gibi bir niyetim yoktu.
En azından merakımı gidermiş oldum. Bu da bir şey.